Canlarım, can bacılarım, kalbi gönlü güzel dostlarım. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yolda giderken şöyle açılışı yapayım dedim. Hastane beklemez. Haydi hastaneye gidiyoruz hep beraber. Genel cerrahiden sıra almıştım. Ee, endokrinden sıra bulamadık arkadaşlar. En yakın genel cerrah kimse ondan aldık. Cansucuğum dedi ki anne dedi, hani tiroidle alakalı bir şeyse en azından tahlil ister, hormon tahlili ister. Ee, ona göre az çok netleşir dedi. Sonrasına bakarız falan dedi işte. Hemen e, randevumu oluşturdu. İlk kez gideceğim Gazi Devlet Hastanesi'ne Samsun'da. İlk kez gideceğim. Şimdi Cansucuğum otobüs numarasına falan baktı. Kızım kaça bineceğim, nereden bineceğim falan. Randevum da saat on buçukta arkadaşlar. Ee, öyle gidiyoruz bakalım. Şey de vardı benim, e, göğüs, göğsümde de şeyler vardı, böyle kitleler vardı. beş altı tane mi sekiz tane mi ne? Ee, onun için de e, ran şey isteyeceğim, röntgen isteyeceğim arkadaşlar. Ondan da takip edilmem gerekiyordu çünkü. Ee, öyle. Yeni bir güne daha başladık bakalım. Yeni gün hepimize güzellik getirsin inşallah. Önceki akşam Cansucuğumla film izlemiştik. Anne e, kız keyfi yapmıştık. Saati yapmıştık. Dün akşam da yine aynı şekilde e, oturduk falan. Çok fazla da geç yatmadım şimdi sabah erken kalkacağım diye. Öyle arkadaşlar. Haydi bakalım. Saat kaçta yattım ben? Ay videoyu düzenleyeyim edeyim derken saat üç, üç buçuk gibi yattım. Şu an saat sekiz buçuk. Azıcık hızlanayım. Cansu'dan değilse biraz daha gecikirsem otobüsü kaçıracağım. Sonraki otobüs dokuzdaymış. Şimdi sokaklarda da beklemeyeyim yarım saat falan. Hızlıca gideyim. Şu hastane işini bir halledelim. Cansucuğum erken gidiyorsun anne dedi ama kızım dedim ilk kez gideceğim bir hastane. Hani servis şeyi nerede, poliklinik nerede, kaçıncı kat doktoru bulacağım, e, randevuyu onaylatacağım. Dedim erken gideyim, geç kalmayayım. Bir şey de yiyip içmedim tahlil veririm diye. Öyle. Haydi gidelim bakalım. Güzel bir gün geçirelim inşallah. Sabahın dinginliği, sakinliği nasıl güzel arkadaşlar. Keşke her sabah şöyle çıkıp yürüyüş yapabilsem. Şöyle bir temiz hava alabilsem. Nasıl iyi geldi vallahi. Hava da güzel. Şu an sokakta yürüyor olmak gerçekten bana çok iyi geldi. Şimdi durağa indim arkadaşlar. on üç numaralı otobüsü bekliyorum. Cansucuğum da bir taraftan arıyor beni. Anne neredesin diye, otobüs geliyor diye. Dedim yavrum duraktayım. Sıkıntı yok, bekliyorum, gelsin bakalım dedim. Öyle.
Ben de gözükmüyor değil mi?
Cansucuğum on dokuzda gidiyor, on üçte gidiyor demişti. İkisi birden geldi arkadaşlar. Ben on üçe bineceğim. <laughs> Şöyle gelsin bakalım. Niye durmuyor? Ben, ben şimdi indim arkadaşlar. Şöyle geldim hastaneye. Sağ olsunlar, yardımcı oldular. Şuradan geçelim bakalım. Ay ne bunaldım ne bunaldım otobüs. O mu gidiyor bu mu gidiyor? Nerede ineceğini de bilemiyor insan. Haydi bakalım gidelim şimdi polikliniğimizi bulalım. Arkadaşlarım hastane işlerini hallettim sayılır. Kanımı verdim. Muayenemi oldum. E, kanımı verdim. Şikayetlerimi söyledim. Dedim memelerimde kistlerim vardı doktor bey dedim. Böbreğimde kistim vardı dedim. İşte tiroidimde kistim vardı dedim. <laughs> Sonradan da dedim, bir taraftan da düşünüyorum doktor bey söylemem gereken başka bir şey var mı acaba diye düşünüyorum dedim. Yeter dedi. <laughs> Yeter dedi. Tamam o zaman dedim ben de işte. E, kanımı verdim. Sonrasında mamografi için gün almaya gittim arkadaşlar. Onun da şöyle bir şeyi varmış. Hani adetin birinci gününden itibaren e, sayılıp on dört gün içinde e, mamografi çekilmesi gerekiyormuş. Benim de denk geldi. Güzel denk geldi arkadaşlar. O e, tarih aralığını yakalamış olduk. Hemen öğleden sonraya randevu oluşturdum. Saat bir kırkta. Ay ne güzel halılar var. Halıları görünce. Saat bir kırkta mamografim var arkadaşlar. yedi Mart'ta da ultrasonum var. Artık bütün e, sonuçlar alındıktan sonra e, doktorun yanına gideceğim sonuç göstermeye. Ve ben nereye gidiyorum şimdi? Cansucuğumla konuştum. Ömrümde hiç mamografi çektirmediğim için ve yaş da kırkı geçtiği için arkadaşlar, hani kırk sonrası ultrasondansa e, mamografiyle takip ediliyormuş.
Dikkatim dağılıyor aksesuarları gördükçe. Kızım dedim, gelir misin dedim Cansu'ya. İlk kez çekineceğim için bir tedirgin oldum açıkçası. O da tamam anne gelirim dedi. Şimdi Cansu'cumla buluşacağız. Hastaneden çıktım ben. Saat şu an e, on bire yirmi beş var. Kahvaltı da yapmadım. Karnım da aç, tahlil vereceğim için. Cansu'cum gelecek, onunla beraber buluşacağız. Bir şeyler yapacağız yani, bakalım. Onu bekleyeceğim şimdi. İniyorum aşağıya doğru. Hastane işlerini hallettim arkadaşlar. Cansu'cumla gezdik dolaştık. Gittik hastaneye. Bir güzel mamografimi çekindim. Şimdi otobüse yetişmeye çalışıyoruz. Eve gideceğiz. Otobüs oradan mı geçiyor, buradan mı geçiyor? Cansu'cum telefondan bakıyor, ona göre gideceğiz bakalım. Arkadaşlarım saat şu an kaç oldu inanamazsınız. <laughs> Ben bile inanamıyorum çünkü. Ay bugün o kadar yorucu geçti ki arkadaşlar, anlatamam size. Saat şu an dokuza on var. Biz Cansu'cumla beraber eve geldik. Benim e, hastane işlerim, mamografi bittikten sonra Cansu'cumla beraber e, farklı bir hastaneye geldik arkadaşlar. Eğitim araştırmanın ek binası var Atakum'da. Oraya geldik. Çünkü Cansu'cum da sabahtan hastaneye gitmişti. Kadın doğuma gitmişti. Annem, aşkım, ha bebeğim, anneciğim. Can çocuğum benim, bal çocuğum benim, bal bal. Oh yesin annesi ağzını burnunu yesin. Anne yavrum. Ha, özlemiş, o da özlemiş gördüğünüz gibi. Bugün hiç görüşemedik değil mi anneciğim? Değil mi balım? Oo, kurban oldum. Dünya dönüyorsa sizin hatırınıza dönüyor. Üzüm. Minnoş yavrum benim. İşte Cansucuğum da böyle kadın doğuma gitmişti arkadaşlar. Çünkü onun e, polikistik over'ı var. Annem dur. Dur yavrum dur. Dur aşkım dur. Ay, azıcık müsaade et de teyzelerle bir konuşalım. Ha. Geç oradan. Ha. <laughs> Telefonun üstünden atladı. Polikistik over'ı var arkadaşlar. Ee, uzun zamandır da kontrole gitmemişti. Kontrole gitti.
Sabahtan randevusu vardı. O da işte ultrasona falan bakmış doktor. E, kistlerinden bir tanesi patlamış ve içi sıvı dolmuş, kan dolmuş arkadaşlar. Onu takip etmemiz gerekiyor dedi doktoru. E, sonucu gösterdik işte, sonrasında kan tahlili sonucunu gösterdik. Benim işler bittikten sonra hastaneye uğrayınca. E, magnezyum verdi, bir de ağrı kesici ilaç verdi e, kullanması için. Ağrılı olur dedi. İnşallah ameliyatlık bir durum olmaz. Dua edin arkadaşlar. İnşallah o e, kistin içindeki kan sıvı çekilir. Rabbim esirgesin korusun diyorum. Bütün yavrularımızı da bizleri de inşallah sevdiklerimizi de. Sonrasında eve geldik. Pazara uğrayacaktım ben arkadaşlar ama e, hastane ile evin arası yürüme. E, benim gittiğim Gazi Devlet Hastanesi ile Cansucuğum videodayım. Gazi Devlet Hastanesi ile e, işte biraz böyle yokuşta gel. Biraz yokuşta Cansu'yla da böyle bir şeyler yemek için aşağıya indik ya arkadaşlar. İndik, çıktık, dolandık. Ne olduk Cansu sonra? Mahvolduk.
Ben şey değilim.
<laughs> Hiç iyi değiliz. Gerçekten çok yorulduk, çok bunaldık. Karnımızı falan doyurduk öyle ama sonrasında eve gelirken pazara uğrayalım dedim. Cansu dedi ki anne dedi hiç pazarı falan boş ver şimdi eve gidelim.
İyi ki getirmişsin ama.
Neden?
Daha da yorulacağım.
Esneme. Yorulacaktım, yorulacaktım ama evde sebzem yok arkadaşlar hiç. Ee, şey dedim ben güya birkaç böyle yemeklik sebze alırım. Yarın öbür gün onu yaparım diye planlamıştım, düşünmüştüm. E, Cansu da öyle deyince anne boş ver evde ne varsa yeriz doyururuz karnımızı. Dünden e, kek var, börek var falan dedi ki var. Makarna yoğurtlumuz falan da vardı. Öyle olunca biz eve geldik arkadaşlar. Bir yatmışız. Bir uyumuşuz. Ben yataktan kalktığım zaman var ya inanın ayaklarımın üstüne basamadım. Bacaklarım, bacaklarım böyle o kadar hamlamış ki beni sanki böyle tartmıyor. Ya böyle yığılıp kalacağım sanki yere. O kadar kötü olmuşum. Yine de ne yaptım? Ben girdim mutfağa, yahni yaptım arkadaşlar. Ee, yemek yaptım. Caner'cim okuldan gelmişti. Biz yatıyor olduğumuz için çocuğum da gözleme yapmış. Kek falan yememiş. Bir tane yufkam artmıştı dün. Onu gözleme yapmış kendine. Karnını doyurmuş. Kalktım. Yahni yaptım. Yanına pilav yapacaktım ama dedim kalsın. Ee, öyle olunca bugünü biz bu şekilde tamamladık gibi oldu. Yani arkadaşlarım çok kendimi gerçekten Cansu da öyle ben de öyleyim. Ve ben dün gece uyuyamadım. Size de söylemiştim, saat üç buçuk gibi falan uyudum galiba. sekizde de kalktım. Öyle arkadaşlar, artık bugünlük bu kadar olsun. Ben şimdi bir kahve yapayım. Biraz da el işi yaparım inşallah. Ya da film açar mıyız Cansucuğum?
Bir de şey oldu ya arkadaşlar, Malatya'da deprem oldu.
Sabah hastaneye gideceğim ya ben.
E, duymuşsunuzdur. Soran arkadaşlarımız da olmuş. Ali Allah razı olsun. Şimdi ben onu da duyunca benim bütün modum da düştü yani. Hastanedeyken duyduk onu da. Bütün mod yerle bir oldu yani. Allah korusun, Allah esirgesin. Tam da Ali'nin olduğu yerde olmuş. Korktuk yani. Sabah dokuz akşam dokuz devreye atıyor ama hani gündüz olan depremden hani böyle tedirgin olmuyorum gibi aslında da işte gece deprem olursa diye çok korkuyorum. E, yurtta kalıyorlar ve ranzalı e, odalarmış arkadaşlar. Küçük ve ranzalı odalarmış. Ufak tefek çatlaklar var dedi ama Rabbim esirgesin, korusun. Allah'ım bütün seven gönülleri sağlıklı sıhhatle kavuştursun, buluştursun, görüştürsün inşallah. Ben bugün e, size böyle güzel bir video çıkaramadım gibi sanki ama bugünümüz böyle geçti arkadaşlar. Hani günlük vlog çekiyorsak, günümüzü paylaşıyorsak benim bugünüm böyle geçti. Çocuğum hastanede, ben hastanede. Böyle. İnşallah bir sonraki video, bir sonraki videomuz daha böyle güzel, keyifli olur. Dua edin hasta kullar, Rabbimin hasta kulları için, bizler için dua edin ne olursunuz. Böyle Rabbim kimseyi hastalıkla imtihan etmesin. Dert verip derman aratmasın. İnşallah Rabbim güzel günlerden, sağlıktan, sıhhatten ayırmasın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlarım. Hepinizi öpüyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Gönül isterdi ki gerçekten söylemek istiyorum bunu, daha böyle coşkulu, neşeli videolar çekeyim ama o kadar yorulduk ki böyle büyük şehrin hastane olaylarını da büyük şehirde yaşayanlar bilir. Ben Bafra'dayken bu kadar yorulmadığım için günüme çok rahat devam edebiliyordum. Ama işte büyük şehirde otobüs yolculuğu yap, işte vakit geçirmek için oyalan, gelmek için oyalan, yürü, yorul. Olmadı yani bugün. Öpüyorum. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek nasip olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.